Çaresiz ağlarım kendi halime.
Arabesk fantezi müziğin hüzün kraliçesi.
Bak da gör halimi, sürünüyorum.
Dillerden düşmeyen Dilek Taşı'nın bestekarı.
Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver dilek taşı.
Sanat hayatı boyunca sazın her telinden söylediği sevdalı şarkılarıyla Türk müziğine yön veren Gülden Karaböcek.
Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldı.
En şatafatlı, en ihtişamlı gazinoların baş tacıydı. Sahnelerin vazgeçilmez ismiydi. Assolist Gülden Karaböcek. Çorbacı'da sahne aldı, ortalık yıkıldı.
Bil ki ağlıyorsam yaşıyorum ben.
69 yaşındaki efsane sanatçının bir çorbacıda sahne alması sosyal medyada gündem oldu. Hızla yayılan görüntüler yorum yağmuruna tutuldu.
Dertliyim inleyen bir keman gibi, mutluluk gönlüme bir düşman gibi.
Ne var ki Gülden Karaböcek'in çorbacıda şarkı söylemesine yaptığı yorumla Demet Akalın olay yarattı. Usta sanatçıyı geçmişinden vurdu.
Hayatım ağlatan bir roman gibi.
Hem olay yaratan çorbacı görüntüleri hem de Demet Akalın'ın yorumunun ardından Gülden Karaböcek'in kızı Nur Düzgit sessizliğini bozdu. Nur Düzgit ilk olarak çorbacıda sahne aldı denilen görüntülere işte böyle açıklık getirdi. Nostaljik çorbacıda imza günü. Görüntüler 4 yıl öncesine ait. Konya'da nostaljik bir çorbacı var. Orada bir imza günü olmuştu. Bir tane playback şarkı rica etmişlerdi. Sonra o görüntüler sahne alıyor gibi yorumlandı. Gülden Hanım gayet iyi. Sahnelere gidip geliyor.
Çaresiz ağlarım kendi halime.
Ardından Demet Akalın'ın olay yaratan yorumuna ateş püskürdü. Annemin çorbacıda sahne aldığı haberlerini hiç dert etmedik. Ama Demet Akalın'ın enişteci yorumu bizi çok üzdü. Onu annem de ben de çok severdik. Şimdi sayfamdan Demet'le fotoğrafımızı siliyorum. Konser bileti almıştım. Onu da yırtıp atacağım. Sözleri 50 yıllık bir sanatçıya yapılmış büyük bir saygısızlık, terbiyesizlik. Peki Demet Akalın'ın olay yaratan sözlerinin perde arkasındaki olay neydi?
Hayatım ağlatan Bir roman gibi.
Bir zamanlar sesleriyle ortalığı kasıp kavuran iki isimdi Neşe ve Gülden Karaböcek. Şöhreti yakalayan ilk isim Arım Balım Peteğim, Adını Anmayacağım gibi şarkılarıyla damga vuran altın plağın sahibi Neşe Karaböcek'ti.
Sözünü tutacağım, adını anmayacağım.
Yapımcısı Atilla Alpsakarya ile 1964 yılında evlenen Neşe Karaböcek'in evliliği 10 yıl sürmüştü. Aile arasında yaşananlar, iddialar bir hayli fazlaydı. Neşe Karaböcek'in müzik dünyasında başarı yakalayan kardeşini çekemediği, önüne engeller koyduğu da söylenmişti. Gülden Karaböcek'in yapayalnız bırakıldığı da. Kız kardeşin yıllar süren küslüğü başladı. Çünkü Neşe Karaböcek'in eski eşi aynı yıl kardeşi Gülden Karaböcek'le nikah masasına oturdu.
Biliyorum evlisin, seni bekliyor yuvan. Ayrılıp gitmelisin, daha geçmeden zaman.
Gülden Karaböcek hiç istemediği halde hayat şartları nedeniyle ablasının eski eşiyle evlendiğini söylerken Neşe Karaböcek iddiaları yalanlamış, Gülden'i mezara kadar affetmeyeceğim demişti. Ve böylece bir döneme damga vuran iki kız kardeşin küslük hikayesi başladı.
Sildim seni kalbimden, maziye karıştırdım.
Yıllar sonra Demet Akalın yorumu
Buluyorsam yaşıyorum ben.
Gülben Ergen, siz bizim kıymetlimizsiniz. Her nerede şarkılarınızı söylerseniz oraya gelmek vazifemizdir dedi. Hande Yener, içime dert oldu, üzülmeyin lütfen. Hayat hepimiz için, sınavlar da hepimiz için. Ben Demet'in de sonradan üzüldüğüne eminim. Sözleriyle Gülden Karaböcek'e destek verdi. Tuğba Ekinci ise Demet Akalın'a hedef aldığı açıklamasında, bu köfte nasıl can verecek merak ediyorum. Geç anne oldun, dikkat et konuşurken, kalp kırma, çok ayıp ettin sözleriyle tepki gösterdi.
Dertliyim inmeyen bir keman gibi. Mutluluk gönlüme bir düşman gibi.